Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sude ile Roblox oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Sude de burada yanımda arkadaşlar.
Evet.
Şimdi e, ilk önce ev bulalım güzelce. Ben tepede evlere bakacağım. Tepede ev var mı acaba?
Bekle, oradaki no'yu bir göster. Yok.
Ay yok, tepe değilmiş, tepe. Tepe sandım. Hah, burada. Bak iki tane çok güzel ev var.
Kaç no, nos kaç onun? yirmi üç.
Arkadaşlar biz evlerimizi yapıp geliyoruz.
Biz evlerimizi Evet.
Yaptık. Size sıkılmayın diye videoyu durdurduk.
Benim evim böyle. Bu Nisa'nın evi. Burası da benim evim.
Evet arkadaşlar, Sude'nin evi.
Bu arada arkadaşlık isteği atmak isteyenler atabilir.
Sude'nin hemen gösterelim. Sen bir şey yap Sude. Chat'e bir şey yaz.
Grace on dört. Adımı mı yazayım?
Aha, adını yaz.
Hı.
Benim adım da arkadaşlar
Şöyle.
Bumi ay Bumi Mia
Adım Grace.
sıfır bir.
Benimkisi,
Sude'ninki de Grace on dört otuz dört, Bumi Mia sıfır bir. Arkadaşlar benim başka Baba Mia sıfır birler de var. Benim fotoğrafım böyle arkadaşlar.
benimkisi de şöyle gelsin ama.
Senin ama başka yok ki.
Başka.
Sude'ninki de şöyle arkadaşlar. Tamam, şimdi bir mesleğimiz olsun.
Şimdi Hmm, ne olalım?
Ben üşendiğim için arkadaşlar. Ha, üşen, üşen, neyse boşver. Arkadaşlar
Polis olalım mı?
polis, tamam polis olalım.
Tamam, ben şuradan hemen polisi bulayım.
Şunu elli beş yapayım.
Yok bu değil ya. Neyse dur.
Bence istasyona gidelim.
Aynen. Bulamadım çünkü polisi.
Aa, yanlışlıkla adamın şeyine girdik arkadaşlar. Tamam. Olabilir.
<laughs> Neyse gidiyoruz.
Durun arkadaşlar. Ben polis şeyini alayım. Şimdi polis polis şeyini almaya gideceğiz arkadaşlar.
Ben normal motorla gidiyorum.
Ben polis motorunu alayım.
Neyse gidiyoruz. Anam gelmiş. Ay burada kavga var.
Ay arkadaşlar süremedim bir an.
Neyse. Gidelim.
Arkadaşlar biz her şeyimizi hazırlayıp geliyoruz. Arkadaşlar biz hazırlanıp geldik Sude ile. Tamam.
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, bankaya falan silahlarımızı da alalım.
Evet. Çünkü bir şey olursa şey yaparız.
Arkadaşlar bu arada artık Roblox videoları da gelecek.
Hmm.
Videoları biraz aksattım arkadaşlar. Çünkü bir haftalığına e, anneannemin yanına gitmiştim. Gel Sude, nereye gidelim?
Bankaya gidiyorum ben.
Ben bir şeyler içeceğim. Ay ya da ben alışverişe gideyim. Alışveriş, evde bir şey yok. Şunu ışıklarını kapatayım.
Aynen. Aynen alışverişe gitmemiz lazım. Ay kız çarptım bana.
Çarpıştık. Tamam, sepetimizi alayım.
Dur aya arabamı da kilitleyeyim. Hı. Ay senin arabana bindim. Sepetimi de alayım.
Aldık. Her şeyden alacağım arkadaşlar.
Ay.
Sude.
Nisa. <laughs> İyi.
Sude. Sude çık oradan.
Kaldı. Ha, oldu.
Tamam arkadaşlar.
Hı.
Şimdi hmm, alamıyorum. Aldım. Ya Nisa.
Sude bırak kız.
Nisa.
Anam, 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 anam.
Anam, anam dur.
Oturuvermiş. Aa.
Ay yazık. <laughs>
İlla olacak arkadaşlar. Aa, ben Sude'ninkine oturup gidiyorum arkadaşlar.
Ben sen <laughs> İn kız arabamdan. Aa.
<laughs> Sude dur dur. <laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Geliyor.
Aa. <laughs> Çok iyi düşmüş bulunmaktayız.
Aa.
Ha tamam.
Tamam şuradan. Bunları da alalım.
Elma alak. Muz da alak. Hı, tamam. Pizza alalım. Pizza yiyeceğim evde. Canım pizza çekti.
Allah'ım ya.
Allahu Ekber.
Ayrı gezelim. Bisküvi alamadım.
Ben ne var? Allah ne verdiyse alıyorum vallahi.
Ben de vallahi arkadaşlar.
Dur su alayım evde susarım yani.
Şunları hemen ödeyelim ve ödeyelim. Tamam. Ödedik arkadaşlar.
Süt alayım. Şimdi ben de ödeyeceğim.
Ben benzin dolduracağım arkadaşlar.
Bızı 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 bızı. Tamam aldık.
Benzin alalım.
Şimdi de evet ben de geleyim benzin alayım benim de.
Bir de motoru yıkatacağım arkadaşlar.
Hızımı da ayarlayalım.
Doluyor.
Ben uçuyorum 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 uçuyorum. <laughs> Çarptım.
İlla yapacak arkadaşlar.
Şimdi ben benzin alacağım. Ben bekleyin. Gizli yer de gösterelim bir tane.
Tamam. Gel gizli yere de gidelim hadi.
Ben benzini göstermeyeceğim. Aman benzin şey yapmayacağım. Bakın gizli yer.
Arkadaşlar mük bir gizli yer.
Bunu çoğu kişi biliyordur.
Bence de bilmeyenler vardır yine.
Bunun, burada başka bir gizli yer de var. Ama oranın hiçbir yer açıldığı yok.
Evet arkadaşlar. O da şu taraftan ama normal. Burası normal bir yer. Boş verelim oraya.
Işığımı da açayım.
Hadi arkadaşlar. Şimdi bankanın oradaki gizli yeri şeyi gösterelim arkadaşlara.
Neredesin kız? Kayboldum.
Hadi ben seninkine bilmişim.
Ben kayboldum. Aa yokum.
Arkadaşlar Sude gelir şimdi.
Heh, çıkıyorum.
Bankaya gidelim.
Hı, bekle beni. Bankadaki yeri biliyor musun?
Hı hı.
Beni de bekle.
Ay buraya girdim yanlışlıkla.
Beni bekle.
Şu arkadaşlar
Kız beni bekle.
tam bekliyorum ben. Şuradan kart alalım.
Kart alırken beni bekleme, ben giremem. İyi. Geliyorum. Gelemiyorum. Arabam uçtu.
Evet arkadaşlar girdik.
Kapıyı açsana.
Dur geldim.
Kapımı aç. <laughs> Ha tamam.
Gel. Arkadaşlar buradan giriyorsunuz ve gayet çok değişik bir yer ve tüm her yeri görebiliyorsunuz kameralarla.
Hı hı.
Ve çok karanlık burası. Işığı aç açık açık. Açık.
Açtım.
Gidiyoruz. Neler gidiyor?
Neredeydi orası?
Burası.
Heh.
Anam. Düştüm. Ve burası.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan hemen göstereyim. Buradan her yeri görebiliyorsunuz.
Polis kamera kameralarından.
Aa, burada bir ev varmış. Bak zengin eve gidelim.
Gidelim gidelim.
Arkadaşlar biz bir denize gidelim.
<laughs> Dur, hemen kapıyı açıyoruz, gidiyoruz. Gel kızım, oradan niye gidiyoruz? Gelsene.
Kör oldum, göremedim.
Ben kısa yoldan çıktım.
Ben nerede?
Aa.
O sırada uzun yol seçen Sude.
Kısa, o sırada benim gittiğim yol doğru olunca Nisa zor.
Hadi. Tamam arkadaşlar, denize gidiyoruz hemen. Yani öyle.
Bekle, ben de geliyorum. Ben bekle. Çıkma.
Çıkamıyorum ki.
Ölürüm.
Arkadaşlar siz korku evini biliyor musunuz?
Orası korku evi değil ki. Ben <laughs>
Fakir evi. Ama korkunç sesler de geliyor bazen.
Evet, neredesin kız?
Deniz neredeydi?
Gel götüreyim seni, gel.
Biliyorum ben.
Takip et. Kısa yolu var. Lan ya.
Ben bildiğim yoldan giderim.
Ben geldim bile. <laughs>
O sırada ben Sude'nin önce gelirim.
Aa, geçtin.
Arkadaşlar oh evet, yolda var.
O sırada motorum e, denizin içine girer.
Burada bir ev varmış arkadaşlar. Bu evin içine girmem lazım. Rahat edemem.
<laughs> Yani <laughs> girem giremezsek yani olmaz.
Sude bir yatak koy bakalım. Yatak getir.
Bir dakika.
Şöyle yatak koyalım. Arkadaşlar yani biz hırsızlık yapmayacağız.
Sahibi geldi. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi selam.
<laughs> Abi merhaba. Abi kaç.
Merhaba.
Ana.
Ha, polis biri arıyor. Selam.
Kaçalım.
Ee, selam. Yani biz ne yapıyoruz?
Selamun aleyküm teyze.
Hmm.
Hiçbir şey yapmıyoruz biz normalde.
Gir. Aa, bir yere koydum ben.
Normal ya. Yere koydum.
Aha girdim ben.
Ben yatak koyayım.
Bücür var evde.
Ben giremiyorum. <laughs> Kız beni de al.
Aa, çok değişik bir ev.
Alsana be.
Oha.
He, ben ev yasak bana.
<laughs> Evet arkadaşlar, evi yasaklamış Sude'ye.
Onu ev açsana ya.
Ben nasıl açayım? Aa, bücür var burada bir tane. Aa, ben de yasakladım.
Bücürüye.
Hmm, arkadaşlar yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bizim bugünlük videomuz bu kadardı. Bir ilk önce bir size el sağlayayım. Neredesin?
Bilmiyorum, ben sürekli zıplayıp duruyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.